Şelalenin dibindeyiz. Harika burası. Merdivende çıkılacak. Ve emek emek indiğimiz merdivenleri şimdi emek emek çıkıyoruz. Şelale orada. Merdivenler devam ediyor. Cami görünüyor orada. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Klima var, şömine var. Güzeldere Şelalesi Tabiat Parkı. Ee, Güzeldere Şelalesi'ne geldik. Şimdi içeriye gireceğiz. Topdere Panorama Otel dört kilometre solda, seyir terası geldiğimiz yoldaydı. Serpme kahvaltı varmış. Şahıs yirmi beş, bisiklet yirmi beş, otobüs, küçük minibüs, otomobil ve jip yetmiş beş liraymış. İdari bina. Burada idari bina var. Bak, burası. Buraya park edeceğiz. Buradan girdik. Park yeri burası. Şelale ileride gösteriyor. iki yüz elli metre dediler. Burası da yeşil alan. Cami görünüyor orada. Şelale, market, mescit hepsi sağda. Güzeldere Şelalesi'ne geldik. Şimdi şelaleye gidiyoruz. Her taraf çok güzel, manzara da harikaydı yolda gelirken.
Böyle. Bunlarda konaklayabiliyorsunuz. üç buçuk ile altı lira arasında fiyatlar değişiyor. Klima var, şömine var, sıcak su var dediler. Şelale, market, mescit, V C. Fiyat listesi. Güldere Şelalesi sosyal tesisleri fiyat listesi. Ekim iki bin yirmi dört. Evet. Şelale, market, mescit. Geldiğim yer. V C mescit oradaymış. Harika burası. Mescit ile V C otomobilli girdiğiniz kapının hemen sağında. Mangal küllerini yere dökmeyin, çevreyi temiz tutun. İnsansanız. Su akıyor, lezzetli. Öğlen ezanı. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Mescit. Hayyâle salah. Bay Mescid'de birazcık daha geniş. Tıpatıp aynı. Mescit. Güzelcedere Şelalesi. Öğle namazımızı kıldık. Şimdi gezmeye devam. Orada çadır kamp alanı var. Bay, bayan engelli V C. Daha temiz olabilir. Orada örümcekler de var. Sabun var, peçete yok. Bu da normal tuvalet. Lavabolar var, sabun var. Maalesef yeteri kadar temiz değil. Peçete yok. Dediğim gibi daha temiz olabilir. Çöpler de alınmalıydı. Burada abdest alabilirsiniz. Burada süpürge yok. İnsanlar kendisi de temizleyemezler. Bütün Balkanlarda bir tane örümcekli tuvalet, kirli tuvalet, W C görmedim. Gerçekten bunu Türkiye'ye yakıştırmıyorum. Daha temiz, daha düzenli olmayı öğrenmek zorundalar. Çadır kamp alanı orada görünüyor. Yani yürüme yolu kısa. W C'leri burada. Şu anda yer çamur olacak gibi gitmiyorum. W C'de abdest aldık. Mescitte namaz kıldık. Etraf harika. Ekim ayındayız.
Hava yirmi bir derece, çok güzel. Ne sıcak ne soğuk. Şimdi şelaleye doğru gidiyoruz bakalım. Şelale yolu üç yüz yetmiş beş basamak. Vay vay vay, çokmuş. Bakın. Şu an buradasınız yazıyor. Evet. Basamak sayısını yazmaları iyi olmuş. Saymak için uğraşmayacağız. Hadi bismillah. Çok yüksek değil basamaklar. Rahat inilecek çıkılacak gibi görünüyor. üç yüz yetmiş beş basamağı inmeye devam. Şu güzelliğe bakın. Devletimiz, milletimiz sağ olsun. Ne güzel yerler var. Ülkemizde harika. Yorulanlar için bank.
Allah, Allah, Allah. Her merdivende bir Allah çekseniz üç yüz yetmiş beş Allah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Bakar mısınız? Nasıl sarkmış aşağıdan? Yosun. Şelale azıcık görünmeye başladı orada. Pisler yere izmarit atmışlar. Balkanlarda yerde bir tane izmarit, sakız göremezsiniz. Eğer varsa önünden Türkiye'li geçmiştir. O kadar pissiniz yani maalesef. Ben pis değilim. Çünkü yere hiçbir şey atmıyorum. Daha çok artık görünmeye başladı. Neredeyse yolun sonuna gelinceye kadar görünmüyordu. Yol burada bitmiş. Buraya kadar devlet hizmet vermiş. Merdiven yapmış. Yağmur barınağı yapmış. Şelale yolunda piknik yapmak yasaktır yazmış. Yani şurada da oturup piknik yapamazsınız. Ay. Oo, harika. Korkuluklardan aşağı sarkmak tehlikeli ve yasaktır. Bence buradan bakalım. Çok güzel. Bu ağaç kökleri de çok güzel. Ve final. Allahu Ekber. Burası şelaleyi gördüğünüz ilk nokta.
Merdivenler devam ediyor. Daha hala gidebiliriz. Ben de gideceğim inşallah. Şelaleyi görebileceğimiz ilk noktaya geldik. Şelale orada. Çok güzel, harika, mis. Kuş sesleri var. Yol devam ediyor. Biz de devam edeceğiz. Güzelcedere Şelalesi. Düzce merkeze yirmi kilometre otuz dakikada gelinebiliyor. Yol virajlı. Manzara harika. Yollarda da çok güzeldi. on dört Ekim iki bin yirmi dörtteyiz. Hava çok güzel. Şelale çok güzel. Ortam çok güzel. Düzce'ye gelirseniz mutlaka Güzeldere Şelalesi'ne siz de gelin. Allahu Ekber. Şelaleyi ilk gördüğümüz terastan devam ediyoruz. Yağmur barınağını da içerisini kilitlemişler. Mis gibi kokuyor. Burası demir. Korkuluklar çok yüksek. Neredeyse benim boyumla aynı. Korkuluklardan sarkmak yasakmış ama ben zaten sarkamam. Çünkü çok yüksek.
Son noktasına kadar inelim. Vay. Kahve yok ama mandalin var. Ve yürüme yolunun en son noktasına kadar geldik. üç yüz yetmiş beş basamağı sağ salim indik elhamdülillah. Şelalenin dibindeyiz. Çok güzel. Güzelcedere Şelalesi Düzce'ye yirmi kilometre. Araba yolu rahat. Merdivenle iniliyor ve mecburen de merdivende çıkılacak. Asansör olsaydı sanırım kullanırdım. iki yüz yetmiş beş metrelik yolu, üç yüz yetmiş beş basamak merdiveni sağ salim indik elhamdülillah. Güzeldere Şelalesi'nin son noktasına kadar geldik. Bu gelişin bir de gidişi var ama olsun değer. Asansör, teleferik olsaydı mutlaka kullanırdım. Ama merdiveni de çok şükür inebildik.
Güzelcedere Şelalesi. Düzce. Yaprak, sonbaharda yapraklar dökülür. Normal. Allahu Ekber. Ve emek emek indiğimiz merdivenleri şimdi emek emek çıkıyoruz. Evet. Ay. Yol uzun. Güzel. İnsanlar var aşağıda. Ay. Çin Seddi gibi göründü bana. İlk teras. Giriş burası. Şelalenin sesi geliyor. Şelalenin yanına on dakikada rahat inersiniz. Resim çekerek, oyalanarak inerseniz on beş dakika.
Yabancı köpek gelmiş demek ki, nasıl kovalıyorlar. Ve şelaleden yukarıya çıktım. Kapıdan girdikten sonra şelaleye inmesi çıkması direkt hareket ederseniz bence yarım saat sürer. Çünkü resim de çekmek isteyeceksiniz. Kameraya da alacaksınız. Yarım saat içerisinde inip çıkabilirsiniz. Ama bence buraya gelecekseniz en az dört saat ayırın. Çünkü çok güzel bir yer. Şimdi karnım acıktı, bir şeyler yiyeceğim. Ben on iki yirmi beşte buraya giriş yapmıştım. Güzelce gezdim. Saat on beş yirmi beş, üç saat olmuş. Yani üç saatte güzelce geziliyor ama oturayım da derseniz beş saat. Yemeğimizi sipariş verdik. Gelecek inşallah. Şelale altı yüz metre yükseklikten akıyormuş. Burası yirmi hektarlık alana sahipmiş. Gölyaka köyü sınırları içerisinde Güzeldere ilçesine on bir kilometre, Düzce'ye yirmi kilometre mesafede. Bonfile üç yüz elli T L. Ekim iki bin yirmi dört.